Yola geçti şimdi gönül kervanı, o da benim gibi geçti yaşamı. Yola gitti şimdi gönül kervanı, o da benim gibi geçti yaşamı. Cahile varıp da yola gidenin varamaz menzile, savrulur gider. Cahile uyup da yola gidenin varamaz menzile, savrulur gider. Kapıldım feleğin bozuk çarkına, ömrüm geçti varamadım farkına. Kapıldım feleğin bozuk çarkına, ömrüm geçti varamadım farkına. Cahile uyup da yola gidenin varamaz menzile, savrulur gider. Cahile uyup da yola gidenin varamaz menzile, savrulur gider. Kapıldım feleğin bozuk çarkına, ömrüm geçti varamadım farkına. Cahile bakıp da yola gidenin varamaz menzile, savrulur gider.